Merhaba Modman izleyenleri. Bugün Diversity oynuyor. Ve yanımızda herkes var. <laughs>
Ha, 10 numara oldu. İşte
Herkes.
Evet, bence practice için, yani pratik için iyi oldu.
böyle gireceksin.
Herkes mi? <laughs> Herkes mi?
<laughs> Herkes.
Biz herkes miyiz oğlum?
Herkes burada. Rastgele bir oyun.
Amaç ne?
Şimdi amaç şu. Biz bölümleri bitirip yün topluyoruz ve yünleri buraya koyuyoruz.
Tamam.
Şu an bir bölüm açıldı. Diğerleri kapalı. Burası açıldı.
Burası lan burası. Kayboldum.
Lengi lengi.
Başla.
Hadi gidelim. Ne diyor? Oha oğlum ben bunu nasıl okuyayım? Gözüm çüş.
Minecraft dünyaya ne zaman açıldı diyor.
2009.
2009.
2009.
Allah! Tamam. <laughs>
Okunmuyor. Ne diyor?
Nasıl okunuyor?
Minecraft 2020'de diyor kaç tane renk var diyor.
Oyunda kaç tane renk var? Kaç tane var?
Allah bilir. Salla 18'de.
Ya 17 diyorum moruk.
Ah, ben Game Mode 1'deymişim.
18 ya ben Minecraft fakültesi bitirdim.
Saydın mı? Saydın mı?
Evet.
Say lan.
Bak 18.
2009 say hadi.
Bak
Hadi git. Ah. Ah sana 18.
Envanterden bak.
Demek ki neymiş? 16 taneymiş.
18. 16 aynı.
O 16 kadar az mı?
Ne diyor Minecraft? Oha kaç ne kadar satın?
Minecraft Microsoft'ta kaç liraya satıldı?
Microsoft. Abi
Kaç liraya?
Pardon, lira değil, dolar.
2.23 diyorum bak. 2.23 diyorum.
Bence
Yanlışsa beni yat.
bu evet, doğruymuş bak.
Ne kadar saçma salak soru.
<laughs> İyi ki söylemedim lan.
Kaçmış?
Minecraft'ı kim yaptı?
Vallahi ben yapmadım.
Notch.
Notch.
Hangisi ya?
Marcus.
Notch, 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 Notch. Notch lan!
Marcus ya.
Marcus ya.
Lan! Marcus. Nerede Marcus?
Bence Patrick Watson.
Marcus Persson.
Ne diyor? Hadi oha ama.
Göremiyorum.
Ham kaç ne kadar çiçek var diyor.
Kaç tane çiçek var diyor oyunda.
Kaç tane çiçek?
16 renk olduğuna göre 16'dan çiçek olmalı.
Wither Rose ne lan?
Mantıklı ama bir o kadar da saçma. Her
Ama Wither Rose diye bir şey diyor abi. Ne o?
Bence 15. Çünkü salladım ya.
Bence 16.
Evet.
15. 16 tane çiçeği ne yapsın insanlar?
Çünkü 16 renk var.
15 yeter.
Abi hayır 16 olma.
İnsanlar <laughs> Hayır.
15 değilmiş.
İnsanlar ne yapsın değil mi? İnsanlar ne yapsın?
Beni niye yukarıda doğurtuyor?
Hakikaten Allah belanı
Haklıydı, emin misin?
Ne diyor?
Bu ne?
Stained Glass diyor. Hangi update'te geldi? Hadi bunu
Yarım camlar hangi update'te gelmişti?
modman bilir abi. Ben kararsızım.
Hangi? Ben sürümlerle hiç alakam yoktur.
Ben karan.
Ama 1.21, 1.2, 1 31.
Allah ne verdiyse gir ya. Allah ya Allah ne verdiyse git ya.
Ortaya gidelim bak.
Orta.
1 2 1 32.
Arda Bey kullanak koyayım.
Ya şimdi evet mantığımızı
Şansımızı deneyelim.
Helal.
Evet, yanlış atladım.
Yeah! O ortadakiymiş.
Oo.
Hadi ne diyor?
Yanlışlıkla hangi mob yapılmıştır?
Creeper.
Yanlışlıkla mı?
Creeper tabii ki de. Bunu bilmiyorum.
Enderman diyor. What can you?
Enderman'in sana saldırmaması için ne giyersin? Kar, pumpkin.
Ne giyer? Bal kabağı, bal kabağı.
Jackson Lantern değil abi. Pumpkin, direkt ben Pumpkin girersin.
Balkabağı.
Ne diyor?
Bir anvil yapmak için kaç tane demir gereklidir? Ben 33 diye hatırlıyorum.
9 18 9, bak altına 3 tane koyuyorsun. 9 18, bak 9 18, bak 9 18 27 27 25 26 27 28.
Anvil 3 tane demir. 4 tane de demir.
Bir dakika lan.
28 mi buldum? Vay canına.
Dur dur dur, bir dakika bir dakika.
<laughs>
Şimdi
Eh.
ya Allah Allah, Allah'ın hakkı 3'tür.
32 de gitsin.
Ben 33 diyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
16 2 5.
16 2005 milyon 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 Markus.
Markus abimiz. 16.
Bunun cevabını unuttum lan.
Çiçek çiçek 16.
Hayır.
Değilmiş. <laughs> Abi küfür edeceğim ama neden böyle, kaç tane bölüm var? 2009 tamam mı?
16.
16 2500 milyon cevapları unuttum artık.
<laughs> 2,5. Markus. 17 17. Ya 17.
17
17.
Aynen.
Fazladan bir tane.
1 1 2.
1 2
Creeper.
Creeper
Amen.
Create Pumpkin 31. Yes!
Ha, tamam.
Sonunda be.
31'i seçmemiz lazımdı ama baş.
Ve turuncu renk.
Ya niye düşlemedik ya?
Emre'ye bırak bence rengi. O koysun.
Hap. O kutsal şeyi bana vermen lazım.
Nerede
Gerçi sana daha çok uyuyor.
Buyurun, buyurun, buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun.
Nereye koyuyoruz?
Tabii ki buyurun. Buyurun gidelim yukarıya.
Yukarı.
Altın.
Bir dakika, çok Bir de ben deneyebilir miyim?
Bak camı kıracağım yoksa.
Bloğun üstünde ne yazıyor? Ha, hiçbir şey yok. What the-
Koyamıyorsunuz mu?
Koyuldu.
Açıldı.
Ha koy.
<laughs>
Tada.
Ha parkur.
Oo.
Bilgisayar vs mobil. Gerçi ben atlamıyorum ki.
Bence sırayla gidelim.
Bir şey olmaz.
Geç kanka,
Hadi yap.
Evet, ben kesinlikle
geç geç geç. Önden git, önden git
Lan
geçemeyeceğim.
sen.
cam var. Bir şeye takıldım orada, görmedim ama merdiven de herhalde. Ben cam vardı orada.
Bitti.
Evet, ben... Bitti mi? What?
Bir tane yapmış.
İşte gerçek oyuncu. Abi o bitirdi, bizim bitirmemize gerek yokmuş ki o zaman.
What?
<laughs>
Ha, aynen.
Biz de mal gibi yapıyoruz.
Parkur işi bende. Parkur işi bende moruk. Ne? Hadi Rozbaş.
Aa, buradaki bloğu diyor. Poppy olması lazım.
Red Dandelion. Dandelion. Lan Dandelion bu.
Hayır. Ne?
Lan oğlum Dandelion bu.
Dandelion papatya demek. Senin kafa.
Lan Dandelion ne demek? Bende İngilizce yok.
Papatya.
Ha pardon o zaman değil. O zaman Red Tulip bu ne?
Bence bu ortadaki
Şimdi bu peony. Ne bu?
Abi lilac.
Little Pony.
Lilac diyorum.
Lilac.
Tamam yap. Git yap. Git yap.
Dırındı.
Yanlışla.
Tamam.
Bence en sağdakini biliyor musunuz? Niye onu işaret?
Ben...
Ha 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 aynen. Aynen öyle. Aynen.
Start.
Oh my god.
Rozbaş. Tulip.
Poppy.
Lilac. Papatya lan bu.
Lilac ne demek? Hayır değil.
Bence bu white white.
Yok dur, white orkide lan bu. Orkide lan.
Oyun boz.
Orkide mavi değil mi oğlum?
Lan white yazıyordu orada. Dolandırıcı.
Ha, beyaz orkide mi yazıyor?
Red tulip.
Garip.
Lilac.
Lilac. Çekilsene bir.
Bence bakalım.
Şimdi ben bunları hiç görmedim daha önce.
Adı ne?
Müge <laughs> Türkçe oyun al şunu.
<laughs> Kırık mı aldın?
<laughs> Oyun Türkçe oyun. Müge Anlı.
Türkçe mi? Ver bana, ver ver.
Nasıl bir hile bu?
Ver.
Şu an sende.
Hadi gidelim. Ay Wither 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 şunu bul.
Bu Wither direkt.
Wither Rose.
Wither Rose.
Wither gülü.
Bu ne?
Alüminyum bu. Alüminyum.
Bakalım neymiş?
Allium.
<laughs>
Yeşil. Bir artık sıradaki alsın. Ben de şuraya çiçek koyayım bari. Ne oluyor lan?
Oh.
Neredeyim lan ben? Daha demin evdeyim.
Hadi beyler.
Aydınlanmaya başladı.
Beyler beyler beyler, harita komple karanlık.
Oo, sıkıntılı bölgeler geldi. Merhaba.
Tuzak mı var?
Kendini full sağ ver.
Labirent. Şimdi plus.
Kendini full sağ ver.
Labirent. Beyler hepimiz ayrı gidelim zaten. Aa bitirdim lan.
Aga nereye gideceğimi görmüyorum.
Bitirdim.
Oha. <laughs> What the fuck?
Easy.
Adam profesyonel.
Oh my god, professional guy.
Adam sırada bekliyor. Eyüp ne yapıyorsun? What?
Aa başladık.
Buton bul senin olsun. Hadi bakalım efendim, yarışmamız başlamış mı? Ne diyor?
Direkt burada
Next room diyor.
Asil'in videosuna benzettim bunu.
Start diyor. Bir dakika, next room dedim.
Aa hayır. Sanki farkları mı bulacağız?
Start diyor burada.
Daha bakmadık ki. Ha şimdi onu soruyor.
Ha böyleymiş. Bir dakika.
Patates. Ben hiç incelemedim ki.
Bir dakika.
Oo çok sıkıntı.
Yatağın rengi. Dur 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 dur. Dur dur. Şimdi doğrusu diyor.
Galiba bulduk gibi.
Doğru ilk oda beyaz yatak.
Aa bu burada.
İkinci ne diyor? Okusana şunu ya. İngilizce yok bende. Pert.
Nereyi?
Demir kapı var. Taş.
Şurayı bir oku.
İkinci oda Koyu gri bir yatağa sahipti dedi.
Tamam başlayalım.
Başka bir şey demiyor.
Bak buraya iyice bak, iyice bak, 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 bak.
Başlayalım content.
Bak birinci odada her şey aynıydı ama yukarıda gene lambalar vardı.
He, farkı bulacağız. Işık var.
Kapı zaten aynıydı. Kapının orada da bir şey yok zaten. Continue. Neyi soruyorum bize? Oğlum ne sordu da yazmıyor ki.
Evet, ben <laughs> bundan hiçbir şey anlamadım.
Farkı soruyor işte. Farkı soruyor bize farkı.
Oha! Farka bak. Bak bak bak. Yatak rengi aynıydı. Işıklar vardı. Bookshelf'ler aynıydı. Odanın genişliği bence.
<laughs> Yazık kafana.
Hayır.
Değilmiş. Değilmiş. Değilmiş.
Ne?
Değilmiş. Kusura bakmayın beyler.
Hangisiydi?
Şimdi bak bunun yatak rengiydi. Yatak rengi farklıydı.
Evet.
Yatak rengi.
Yatak rengi.
Şimdi bak dur. Aa evet, ışıklar farklıymış.
Şimdi ışıklar.
Tamam tamam, ışıklar farklıymış.
Aynen ışıklar. The lights.
The light abi.
Lights.
Hadi. Sevgili genç öğrenciler, eğer bana oy eğer
Kaç tane sıra var burada? 1, 2, 3, 4, 5 sıra.
Hocam, hocam bir şey sorabilir miyim?
eğer bana efendim
Bir şey yok hocam. Hocam. Yine.
Ne?
beni seçerseniz cami yaptıracağım. Dur. Burası yeşil bak, yeşil. Şimdi kaç sıra var? 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane.
Bookshelf'lerden 4, 8 tane var.
Hocam Ahmet gelmemiş hocam.
4, 8, 12, 16 var.
Yok yaz.
Oo kimse gelmemiş. İkinize 100 veriyorum, dönem geçti beyler. Hadi bak.
Eyvallah.
Hop.
Hocam kredi vereceksiniz değil mi?
Şimdi tabii ki.
Tahta.
Aa tahta.
Harbi tahta bu easy'di.
Tahta mı zoruna mı gitti?
Board yazması lazım.
Burada chalkboard.
Hiç board aynen.
Texture.
Aldım yünü ben hızlıca.
Hocam bitti mi? Hocam! Ya ben uğraşmak istemiyorum, o yüzden camı kıracağım. Oha hemen aç.
Aa, son bölüm. Yani galiba. Şimdi.
Play sound. Hadi. Play sound. Dur.
Aa, ama sesimizi açmamız lazım.
Bende hissediyor.
Creeper.
Aynen Creeper. Bende oyunun sesi biraz kısık. Kedi.
Kedi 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 kedi. Miau. Sound.
<laughs>
Enderman.
Ender abimiz. Wither bence bu.
Bu ne lan?
Wither.
Bir dakika, ben duymam bir dakika.
Yok, imkansız. Wither değil bu. Wither değil bak, dur dur. Abi Illager bu.
O zaman Illager aynen.
Illager.
Villager board. Evet. At.
Zombi at.
Ha ha.
At at.
Skeleton Horse.
Skeleton at. Skeleton.
Hmm.
Shulker, Shulker.
Phantom.
Ha.
Phantom dedim iyi ki ya.
<laughs> Yanlış işaret neydi abi?
Başkan bir dur. Lan lan.
Aa,
Rosebush.
<laughs>
aa, şuna bak. Aa.
Lila kaynar.
Aa.
Tamam öldük, elendik beyler.
<laughs> Bir şey olmadı.
Creeper. Cat. Enderman.
Enderman.
Villager. Skeleton Horse.
Yazıları nasıl okuyorum?
Da.
Ben de yakından gözüküyor anca.
Phantom. Bu
B.
Bir dakika, bu tekrar dinleyebilir miyim?
şey Polar Bear abi.
Hiç dinleyemedim.
BT kutuyu alalım lütfen. Ne kadar hızlı yapıyorum ben.
Tap.
Tak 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 tak. Dolan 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 dolan.
Soru işareti.
Koydum. Ha.
Ne oluyor lan?
Bu ne?
Aydınlanıyoruz.
Oo! <laughs> Oh shit.
Beyler görüşürüz. <laughs> Videoyu kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ah!
Biz burayı bitirince geliriz.
Evet, bitiremedik. <laughs>
Evet, bitiremedik. Ben bile yapamıyorsam <laughs> biz battık.
Niye zıplanmıyor ya?
Bir dakika, ta orada checkpoint yok mu?
Ben parkur yapmayı unuttum. Yok.
Aa, o ne öyle yeniyor mu? Checkpoint neydi? Checkpoint sevgiydi. Checkpoint emekti. Checkpoint neydi?
Checkpoint yok. Bu arada yapamayacağız biliyor musunuz?
Ya kimin umurunda ya?
Parkur niye koymuş ya? Parkur yapmak istesek parkur map'i açardık.
Ben de buradan atlayamıyorum.
Abi gidiyorum da hızım yetmiyor biliyor musun?
Biliyor musun?
Ben
Ben bilgisayardan yapamıyorum.
Adam bilgisayardayken yapamıyor. Ben mobilde hiç yapamıyorum. Düşün de derdimize bak. Ve bu camlar mobil kolay da bu camlar kayıyor. Haberiniz olsun yani. Ben Discord sunucusunda, evet arkadaşlar, Discord sunucusuna katılmayı unutmayın.
Parkur. Ya üçüncü cama değiyorsun ama zıplanmıyor onun üstünden, ne saçmalıksa. Çözemedim.
Ya abi Discord sunucusunda bana Discord sunucusu demişken Discord sunucusuna katılın gençler.
Aynen, Discord sunucusuna katılın. Aşağıdan da abone olun.
pes ediyorum. <laughs>
Katılın.
<laughs> Game mode mu açacağım?
<laughs> Aslında yapılır kolay da yapamıyoruz yani bize göre değil.
Biz nereye gideceğiz? Şuraya mı gideceğiz biz?
Nereye sıçacak bu millet?
Evet, en yukarı. Sen ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
<laughs> Nereye atlayacağız ya?
Adam büyü yapıyor, büyü.
Hos. Nereye geldim?
Oh my god.
Lan bakın kendi emeğimle nereye kadar geldim.
Adam emek veriyor.
Oraya kadar geldim ben, aşağı düştüm.
Adam emek veriyor, emek.
Lan!
Ben de emek veriyorum.
<laughs> Tamam yeter.
Ye, emekten ekmek çıkmıyor o zaman. <laughs> Emekte ekmek yok.
Harbi lan boşuna uğraşıyoruz. Adamlar bize yetki vermiş zaten.
<laughs> Gelin beyler, gelin gelin abi. Çekil de kırayım. Başkan başkan.
Gri mı? Gri.
Çekil de kırayım. Hadi bakayım.
Green.
Gri gri.
Bitti.
Tamam.
Continue mu ne? Aklım çıktı daha vardı.
Evet.
Hit me mi?
It me, it me.
Vur şuna. Şaplak at. Oku.
Oo.
YouTube kanalıma abone olun.
Merhaba. Teşekkürler. Bu haritayı yapması 3 gün sürdü ve yaklaşık 100'den fazla komut bloğu var.
Hey maşallah.